Doktor mu o nedir?
Değil, doktor değil.
He.
Beyninde,
Müdür doktor olmuyor.
Ne bileyim ben.
bir kabullenmemiş bir şey var.
Başhekim mi o doktor oluyordu?
Evet.
Ben zannediyorum başhekim her şeyine bakan.
Tam tam.
Bir de müdür oluyormuş.
Bir de müdür oluyor şimdi hastanelere yeni
Adamın da bıkkınlığı geliyor herhalde, değil mi?
Adam onu şey yapıyor, o da onu şey yapıyor.
müdür olarak.
İkisi tencere yuvarlanıyor,
Yani müdür oranın
Aynen.
kapaklı olmuş, geldi, o da kapaklı
parasal işleriyle uğraşmıyor.
He.
gidiyor.
Girdisi çıktısı ya.
Personel parası şu bu.
Dolandırıp gidiyorlar işte.
Doktor o işlere karışmaz.
İkisi birbirini dolandırıyor, İkisi birbirini dolandırıyor.
Doktor muayenesini yapar yani.
Sana o kadar söyleyeyim.
Şey.
İkisi birbirini dolandırıyor. İkisi birleşerek memleketi dolandırıyor.
Müdürüm sesinize ne oldu?
Benim sesim saat gece 11'de kesildi.
Allah Allah.
11'de. Ve boğazım yanmayla başladı.
Şeyde soğuk su mu içtin?
Yutkunamıyorum.
Yemekte soğuk su mu?
Yavaş yavaş eve gittik. Ulan dedim bir gargara mı edeyim falan. İki tane mandalina yedim belki hani mikrobu öldürür diye falan. Biraz rahatladı. Ama sesim kesildi şimdi.
O pastilden al, pastilden. Eczaneden naneli pastil falan var ya işte.
Ya bir yerden bir mikrop geldi, adam aradı öyle başlıyor grip dedi.
Evet.
He.
Ama yutkunamıyorum abi, buraya sanki bir şeye
Milletin ağzının içi, milletin
Kısık yapıyor.
takılıyor.
ağzının içi yara oluyormuş millet.
Ama sesimi kesti, neyse.
Sesi kısılmış. Soğuk bir şey de yemiş o.
Akşam masada soğuk bir şey içtin mi?
Soğuk bir şey içmedim ben.
Kola, fanta, manta.
Ya akşam yemek vardı ya Mustafa'nın.
Rüzgar da yemişti.
Ha işte.
Eser ama yani soğuk bir şey içmedim ki.
Davetiyeme mi verdi veriyor ama akşam.